Bu tedavi neden önemli? Sadece sizin horlamanız, horladığınız için eşinizi rahatsız ettiğiniz için mi? Hayır. Uyku apnesi demek ne demek? Uykuda nefesini tutuyor olman demek. Yani derin uyku ve o sırada kandaki oksijen değerlerinin düşmesi. Normalde doksan dokuz olması gereken saturasyon aşağılara iniyor. Ne oluyor uykudayken? Nabzın düşüyor. Sonra yükseliyor. Yani senin kalbinin atışı yavaşlıyor, artıyor. Tansiyonunda bazı değişiklikler oluyor. Ve sen istediğin kalitede, istediğin derinlikte uyku uyuyamıyorsun. O yüzden ne kadar uyursan uyu, uykunu almadan uyanıyorsun. Ve bunun kronik süreçte etkileri ortaya çıkıyor. İşte koroner kalp hastalığı ile ilgili, tansiyonla ilgili sıkıntılar. Buna bağlı hepsi birbirleriyle zincirleme reaksiyon. Bu senin vücuduna vermiş olduğu hasar. E bir de ne oluyor? E sende uyku apnesi varsa, sen uykunu yeteri kadar alamıyorsan, otobanda araba kullanırken Allah korusun kaza yapıyorsun. Çünkü için geçiyor. Uzun yol şoförlerinde özellikle uyku apnesi bu yüzden çok önemli. Düz yolda adam şarampole yuvarlanmış. Neden? İşte bunlardan dolayı. İş kazaları bundan dolayı. O yüzden bizim bunu tedavi etmemiz gerekiyor.